Hala gelmedik mi ya? Of. Kaç oldu saat baba?
Az kaldı oğlum, az kaldı.
Baba nereye geldik ya? Kardeşim ne yapıyor ya?
Abi ne zaman ineceğiz ya? Ben çok merak etmeye başladım. Şu babama söyler misin be?
Ya baba ya.
Ya oğlum az kaldı diyorum, bekleyin biraz ya.
Ya yeter artık, yeter ya, yeter. Sıkıldım. Gittiğimiz her şehre 15 saat aktarmalı gidiyoruz ya. Ya değil mi anne ya?
İsyan ediyoruz.
Ya oğlum haklısın bir yandan ya. Ben de sıkıldım ha uçaklarda sürünmekten. Bey bak çocuklar haklı.
Yeter. Yeter ya. Vallahi bak yıkarım lan burayı. Pilot abi ya ne kadar kaldı ya?
Oğlum, oğlum dur.
Bir dur anne ya. Ne az kal. Lan delirtmeyin beni lan. İnerim şu şehre. Ben sürerim lan uçağı. Ben süreceğim. Bırakın beni.
Oğlum dur ya. Oğlum.
Bırakın beni.
Gel otur yerine.
Lan yakışıklı pilot bu. Ben biliyorum bu adamı. Bastım vallahi bastım. Hadi. İnelim artık. Baba. Geldik mi artık ya?
Hani oğlum. Geldik geldik.
Geldik mi? Allah kahretsin. Nasıl bir uçakmış bu ya? Titriyorum hala ya. Hadi. Ay. Geldik mi şimdi? Dur bavulumu da çek. Lan baba geldik mi? Soru soruyorum.
Vay be.
Geldik oğlum, geldik.
Geldik. La kardeşim yeni şehrimize geldik ya.
Vay be. Harbiden de güzelmiş.
Ulan ya.
Beklediğimize değdi.
Vallahi beklediğimize değdi. Artık tek renk oğulları yeni şehrinde. Allah'ım ya. Şuradan diğer bagajımı da alayım. Ha. İyi oldu iyi. Baba daha maşallah inmeden arabayı almışsın.
Tabii oğlum, özel ayar yaptım.
Baba ben sürebilir miyim ya?
Yok yok.
Lan bu adam bir kez yanımda olmadı benim ya.
Daha var ona.
Sür baba sür, yeni evimize gidelim. Yeni evimizi tanıyak ya. Baba bir navigasyonu açayım baba istiyorsan. Ben navigasyonu açtım baba. Sen <laughs> git ileriden git. Sola dön baba. Dön. Bak mavi ev var, görüyor musun? Mavi emlaktan alınmış.
Gördüm gördüm.
Tek renk emlaktan. Oraya gireceksin, tamam. Sağa hafifçe kır bakayım. Bak görüyor musun baba? Görmüyorsan.
Gördüm gördüm.
Heh gör artık. Gör bak benim üzerime alınmış ev. Saçlar niye beyaz?
Ya çocuklar atladınız hemen. Bir arabayı park etseydik.
Ya anne. Ya bu adam bunamış. Bu adam niye vuruyor otoparka ya? Bekle baba açıyorum.
Bey sen ehliyeti nereden aldın?
Benim gözler görmüyor ya.
Baba sok şu aracı. Sok. Yeter artık ya.
Ya ben iniyorum bundan ya.
İnin baba, anne bunu anne boşan bununla ya.
Vay be başardı. Helal olsun.
Bu araba sürmeyi bilmez. Yemek yapmayı bilmez. Lan yeni evimiz. Canım babam. Babam. Gel gel canım babam.
Her yer mavi.
Efendim oğlum.
Mükemmel.
Gerçekten her yerim abi. Bu adam bizim soyadın hakkını veriyor ya. Ama işte bilmiyor ki biz her gün renk değiştiriyoruz istemeden. Bize bu büyüyü kim yaptıysa vallahi bulacağım. Ama ben bir şeye karşıyım. Özel hayatın gizliliği. Biz burada yatacağız, siz burada.
Bu ne böyle?
Siz nerede yatacaksınız?
Yerde çekeriz.
Biz burada yatacağız, siz orada.
Yatalım.
Hmm, tamam.
Tamam, anlaştık mı? Lan bu sokakta da ama işte niye kimse yok ya?
Anlaştık.
La yalnızlık çekti. La bak kardeşimle mi bak baba? Bari hazır gelmişken bir arkadaş da satın alsaydım birkaç tane bana ya.
Yok oğlum, zam gelmiş, onları alamıyoruz.
<laughs> Ya zam mı gelmiş? O her şeye zam geliyor ya. Ya kardeşim ya. Şşt, uyan lan uyan, dışarı çıkacağız birazdan, uyan. Lan uyan. Anne sen de başımıza durma, git yemek memek bir şey yap. Açlığından geberiyorum. Sıkıl.
Ne oluyor ya?
İyi oğlum, tamam hadi yapayım bari.
Bu annemi de çok seviyorum ya. Vallahi ne desem hemen diyor yapıyor ya. Kardeşim birazdan dışarı çıkacağız ha yemekten sonra, tamam.
Tamam çıkalım.
Tamam mı, duydun mu beni?
Bir tanıyalım. Tamam abi çıkarız ya.
Duydum. Duydun mu lan beni?
Duydum. Duydum abi.
Allah Allah, aşağı inek. Şöyle oturak bir baba bir gel ya, iki muhabbet edek ya.
Geldim geldim.
Gel ya otur şöyle, geç karşıma, nasıl gidiyor?
Asıl senin nasıl gidiyor oğlum okul?
Baba okul biliyorsun her iki haftada bir ülke değil oyun değiştirdiğimiz için ben artık okul okuyamıyorum. Ben bir karar verdim. Zaten en son okuduğum okul Mavi Yüksek Lisesi'ydi. Liseyi bıraktırdınız bana. Yine geldik bu şehre.
Burada daha iyileri var diye geldik.
Bak artık sıkıntıdan kardeşim imha etti kendini, gördün mü ha? Adam gitti gitti. Hayatım bitti benim. Arkadaşsız kaldım. Tek çocuk vardı. Niye ikinci? Bir çocuk daha istiyorum ben bu eve. Bir kardeş daha, mavi olacak rengi. Ne oldu? Ne oldu hadi? Konuş.
Yapamayız oğlum.
Yapamayız. Yapamazsınız tabi.
İki tane yeter.
Bana yemeğimi getir anne. Açlıktan ölüyorum. Lütfen.
Al oğlum al.
Neyse ben dışarı çıkıyorum, hadi bay bay.
Bitirdin mi?
Dikkat et.
Ha? Ne oluyor lan? Ne konuşuyorsunuz ikili ikili?
Bitirdin mi diyorum yemeğini.
Canım annem bitirdim, gel ellerinden öpeyim gel. Canım annem. Oh canım babam gel.
E, ya baban niye yapıyorsun?
Gel canım babam.
Yemeğini ben yaptım.
Olabilir, ben de bu adam yaptı. Hadi bay bay. Ulan ya. Ulan sıkıntıdan patlayacağım. Yeni şehir, yeni insanlar. Bunaldım gitti ya. Şurada biri var mı? Ulan bu da ne güzel bir ev. Bunlar acaba siyah mı mesela? Mesela bizim ev mavi, biz de maviyiz. Peki bunlar? Alo. Şu kapıyı çalak bir ya. Oğlum ev çok iyi lan.
Kim o?
Allah Allah la, sen benim tanıdığım birine benziyorsun.
Allah Allah.
Allah Allah, beraber video falan çekiyor.
Ben seni kimseye benzetmedim.
Ben beraber video çekiyordum seninle ya sanki.
Olabilir.
Merhaba, ben Pamir.
Ben de Mehmet.
Ben Pamir mavi ama. Mavi anlamışsındır. Bizde genetik bir sıkıntı var. Maviyiz biz.
A!
İlk defa duydum.
Vallahi emin ol ben de hiçbir arkadaşımda görmedim. Mesela sizin ev siyah ya, ben dedim ki aha kesin bunlar siyah. Lan bir geldim sarışın. Yakışıklı bir çocuk. Abime benziyor bir tane. Arkasına da benim gerçek hayattaki çantayı almış. Sana çok tanıdık geliyor ya. Bir gel oturak tanışak seninle gel.
Hadi tanışalım.
Gel biraz hızlı oldu işte, sorgulamıyorum bu çocuk niye evime girdi? Niye benimle tanışıyor? Otur bakalım bir, niye elmamı yiyor? Elma yiyemiyor. Vallahi kardeş ben yeni geldim bu şehre.
Hı hı.
Hangi okulda okuyorsun?
Broken Üniversitesi. Ne?
Vallahi ömrümde ilk defa duydum öyle bir yer ha. Ben de Brookhaven Lisesi diye bir yer biliyorum. İnşallah anam beni oraya yazdır. Sen de oradasın galiba.
Aynen.
Kardeş olarak, arkadaş olarak Allah aşkına sıkıntıdan patlayacağım.
Tamam. Oluruz.
Gel gel bizimkilerle tanıştırayım seni gel. Gel hızlı şimşek gibi tanıştırak da. Yoksa beni dışarı bırakmıyorlar biliyor musun ya, gel.
Açılmıyor.
Gel gidek. Ya kardeşim de var benim bir tane, az önce yok oldu falan. Gel. Bak bizim ev bura. Bizim ev mavi. Ben de maviyim. Gel bir içeri. Anne!
Efendim oğlum.
Oğlum.
Anne dedik, babam geldi. Bak bu benim babam. Tamam. Ayaz kendisi. Ayaz Bey.
Hı hı.
Bu benim anam Deniz. Bu da benim kardeş. Ara sıra yok oluyor. Kusuruma bakma. Nasılız? Arkadaş, kardeş, Mehmet. Anne bu Mehmet ha. Mehmet bu, ben bunlayım artık. Bu benim dünya ahiret kardeşim, arkadaşım. Tamam.
Memnun oldum Mehmet.
Evet.
Mehmet abi de
Beğenemedim mi oğlum?
Ben
Ne evet'i lan?
yakışıklıymış ya.
Dur bir dur bir.
Pamir bu ne?
Ne var abi?
Abi bu ne ya?
Abi ne oldu? Neyini beğenmedin?
Abi bunaldım.
Neye bunu aldın abi ya? Biz böyleyiz işte. Anam mavi. Anam biraz ama bak anam hani bak bunalmanın önüne geçmek için saçları platin mavi yaptı. Kardeşim ben ve babam işte, neyini beğenmedin oğlum?
Ama korkutucu.
Gel o zaman bir gel yemeğe oturak seninle gel. Bak anam hamburger yapmış. Babam pasta yapmış. Babam pasta yapmış, salladım. Gel kardeşim gel. Oğlum sen niye öyle?
Ne diyeyim bilemedim ki.
Oğlum neyini bilemedin lan? Şey yapsana işte. Aa Deniz teyze ne güzel yemek yapmışsınız. Ne güzel saçlarınız falan desin oğlum. Annem seni sevmezse beni dışarı göndermez oğlum. Biz daha okulda beraber olacağız lan. Allah Allah.
Tamam tamam. Ben de o iş.
Anne bir bakar mısın?
baktım oğlum. Ne oldu?
Anne Mehmet diyor ki hamburger istiyorum Deniz teyze, çok canım çekti.
Ha, tamam getireyim ona da.
Mavi hamburger yok mu?
Mavi hamburger yapamıyor galiba ya. Koy bakayım önüne. Ye bakayım Mehmet, beğeneceğim mi? Beğeneceğim mi canım arkadaşım? Canım ailem. Mehmet benim en yakın arkadaşım. Ha tamam.
Hmm, hmm.
Tamam oğlum anladık, en yakın arkadaşın.
Ha tamam mı baba?
Tamam oğlum.
Ya bakayım Mehmet, beğenecek mi?
Oh, çok güzel olmuş Deniz sebzelerine sağlık. Oh.
Ha.
Afiyet olsun.
Kardeşim Mehmet abi beğendin mi ha?
Ben çok sevdim abi.
Sevecen tabii oğlum, başka arkadaşımız yok. Sokakta sadece bu oturuyor anasını satayım. Bir garip bir çocuk sırtında çanta diye ayıyla geziyor, anlamadım gitti ya. Afiyet olsun Mehmet bu arada.
Sağ ol. Duyuyorum ben seni.
Ha. Yani Mehmet de çok iyi bir insan. Bak okulda da beraber olacağız Mehmet'le, değil mi Mehmet?
Evet.
Ha? Oh be. Baba bir şey diyeceğim.
Efendim oğlum.
Sen bu evi alırken özellikle mi seçtin kimse olmasın diye?
Bilseydim böyle olacağını gelmezdik.
Baba bak ben deliriyorum artık ha. Bu çocuk niye mavi değil ha?
Oğlum herkes bizim gibi değil.
Baba biz niye herkes gibi değiliz? Baba yeter ya. Neyse ya. Mehmet kardeşim Kadir gelin dışarı çıkak bir hava alak ya. Bir şehri tanıyak ya. Allah Allah gelin. Hatta gel gel. Gelin dur, arabayı kaçıracağız gelin. Şu şehre inek bir ne var ne yok. Başka mavi insanlar var mı? Atlayın arabama. Ha şöyle. Zaten araba da mavi, inanır mısın lan Mehmet ama.
Yok, inanmadım.
Bir şaşırttı değil mi seni arabanın mavi olması?
Evet.
Oğlum şehirde mavi insan yok Mehmet. Bir sıkıntı bizde mi acaba ya?
Yok yok sanmıyorum.
Bura okul galiba. Bizim okul.
Evet, burası bizim okul.
Allah, arabayla giriliyor.
Evet.
E çok iyi. Ben bu okulu çok sevdim. Kadir beğendin mi okulu? Allah.
Çok beğendim. Bence güzel.
Kadir zaten ben neyi beğenirsem beğeniyor ya. Öyle bir çocuk Mehmet, biliyor musun? Garip biraz.
Süper.
Biz burada dün geldik şehre. Hiç sormuyorsun etmiyorsun ama. Hatta dün değil bugün geldik. Burada ben arabayı çıkartamıyorum.
Ya kimse yok ki burada.
Gelin yürüyelim eve ya. Kimse yok mu? Bu şehirde kimse yok mu?
Çok yok yani. Biz bizeyiz.
Biz bize dediğin üçü.
Bazen turist geliyorlar. O kadar.
Oğlum turistler acaba bizim için mi gelecek artık?
Bu da bilmiyorum sebebini.
Gel bir şöyle yürüyelim. Burada otobüs de hiç geçmiyor galiba. Otobüs durağı var ama. Oğlum sen niye konuşmuyorsun lan?
Ben korktum sizden ya.
Sen niye bizden korkuyorsun oğlum? Maviyiz diye mi lan? Oğlum mavi renkler arasında en güven veren renktir ha.
Ol
Biz öyle bir aileyiz. Değil mi lan Kadir? Nerede? Kardeşim.
Kadir yok oldu galiba.
Neyse o kendi haline takılsın ya. O arada öyle oluyor biliyor musun? Geçen sofrada aramızda kalsın. Gel yürüye gel doğru da anlatayım sana gel. Gel gel. Geçen sofradayız tamam mı? Yemek yiyoruz. Dinliyor musun lan?
Aha.
Geçen yemekteyiz. Sofradayız. Dinliyor musun lan?
Dinliyorum tamam.
Ha tamam. İşte oturduk yemek yiyorduk. Oğlum bak dinle beni dinle. Bak. Dinliyor musun?
Evet.
Oturduk yemek yiyorduk. La bu çocuk bir anda kayboldu. Zaten ben anlamıştım bu ailede bir sıkıntı olduğunu. Ben bu ailede doğduğumdan beri bir terslik var. Herkes mavi falan, hiç sorgulamıyorum. Ha soyadımız, sen bizim soyadımızı biliyor musun?
Hı hı. Hayır.
Tek renk oğulları.
Ben ilk defa duydum.
Emin ol ben de ilk defa duydum, gel. İşte bu şu lan bu iki tane dev var ha koca şehirde.
Evet, bu mahallede tek.
Niye böyle oğlum? Niye kimse yok?
Sebebini bilmiyorum ya.
Belki gelirler lan, ne diyorsun?
Olabilir.
Neyse ben eve gidiyorum. Sen de evine git. Ben bir ailemle oturacağım. Buraya gelişimizin ne kadar saçma olduğunu konuşacağım. Tamam?
Tamam.
Tamam. Hadi iyi bak.
Hadi görüşürüz.
İyi bak kendine, en yakın arkadaşım.
Tamam.
Başka arkadaşımız yok ya. Baba ben geldim. Araban okulun içinde mahsur kaldı. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum sen niye arabayı kaçırıyorsun? Ben sana demedim mi buraya gelirken?
Sen bana araba demeyeceksin. Sen bana uçak kaçırmayacaksın dedin.
Oğlum ben sana araba dedim.
Baba sen bana hava taşıtları dedin.
Hayır oğlum.
Baba bak. Sen bana dedin ki uçak, helikopter, bir de zeppelin. Üçünü kaçırmayacaksın dedin. Kaçırmadım. Sen bana araba demedin.
Tamam öyle olsun.
Allah Allah anne ya. Sen de var ya ne yok değil mi, arkadaş yok. Altın gününe gideceğin arkadaş yok. Keyfin kaçık.
Yok vallahi oğlum ya. Buraya geldik ama hiç kimse yok ki burada da.
Yok işte ben delleneceğim. Yarın okul var. İnşallah yarın okulda birileri vardır baba. Ha. Oğlum baba bak ben bir şey diyeceğim.
İnşallah.
Ben bu Kadir var ya benim kardeş.
Evet.
Vallahi bu çocuk beni geriyor ha.
Niye oğlum ya?
Anne ne oldusu? Az önce Mehmet'leydik tamam mı? En yakın arkadaşım var ya bak yemek yedi hatırlıyorsun değil mi?
Evet oğlum hatırlıyorum.
Anne yemek yiyorduk. Pardon dur yemek yemiyorduk.
Oğlum hatırlıyorum, iyi çocuk.
Anne dur bir sakin.
Ee?
Anne dur bir sakin ol tamam kötü demedik, sen niye bu dellendin ya? Baba bak bu kadında bir sıkıntı var ha. Bunlar analı kız analı çocuklu sıkıntılı ha. Neyse.
Ya yok oğlum tamam ben seni dinliyorum. Mehmet yemek yediğiniz arkadaşın evet.
İşte şey oldu. Bu bir anda yok oldu anne ya Kadir.
Ne oldu?
Ben anlamıyorum bu çocukta bir sıkıntı.
Yok mu oldu?
Ya gerçi bu çocuk burada duruyorsa. Nereye gittin oğlum sen az önce söylesene bana.
Abi ben bilmiyorum ki ne olduğunu. Benim hiçbir şeyde haberim yok. Nasıl oluyor?
Ya sabır. Neyse hadi yarın okula gidecek. Uyuyacağız hadi biz. Yeni taşındırdınız bizi zorla bir yere. Hadi ana.
Oğlum, oğlum bir dakika gel bir dakika.
Ne oldu baba ha? Ne? Anne bir dur gelme. Babayla özel.
İyi tamam gel.
Yok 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 yok, gelsin gelsin.
Gelsin mi? Pardon anne gelecekmişsin.
Tamam geldim. Ne oldu?
Dövecek.
Oğlum bakın bu tuvalete sakın girmiyorsunuz tamam mı?
<laughs> Baba beni bir heyecanlandırdın. Sakın girmiyor muyuz?
Hayır oğlum.
Bakayım.
Hayır oğlum dur tuvalete sakın tuvaletini yapma tıkalı.
Baba mavi.
Bak.
Baba buraya niye? Baba bizim şeyimizde mi mavi?
Evet oğlum. Kadir kalk oğlum oradan. Kalk kalk kalk.
Kadir kalk.
Tıkalı bak.
Ya beni ne biçim ev aldın ya?
Kadir kalk. Ya bey mi?
Tuvalete tıkalı ev almışsın.
Ben niye babama bey diyorum ya? Çıkın evden ya.
Tuvalet.
Çıkın evden, ağır oldu.
Yok oğlum ben çıkmayayım, baban çıksın ya. Hep başımıza ne geldiyse onun yüzünden geliyor zaten.
Odamız... Ya odamdan çıkın bari ya. Biz Kadir'le uyuyacağız. Yarın okul okul var. Çıkın ya hadi.
Oğlum ortak oda zaten ya.
Ya Allah kahretsin, o da ortak. Her şeyimiz ortak. Rengimiz de ortak. Kadir gel uyuyak kardeşim ya, yeter. Gel yarın şey yaparız. <laughs> Yatak örtüm de mavi. <laughs> Yeter artık. İyi geceler anne. İyi geceler baba.
İyi geceler oğlum.